Mourinho Hoca'nın Okan Buruk'a yaptığı fiziksel temasın futbol disiplin talimatına göre karşılığı nedir? Bunun tabii ki birçok futbol sever tarafından merak edildiğini düşünüyorum. Mourinho bunun tabii 2011 yılında bunun bir benzerini daha yapmıştı bir meslektaşına ve iki maçlık bir ceza almıştı. Ben bizim ülkemizde de Türkiye Futbol Federasyonu'nun bunu bir baz alarak açıkçası iki maç vereceğini düşünüyorum. Emsal bir karar olarak gösterecektir bunu. Çünkü orada da teknik direktör Tito'ya parmağını gözüne sokmuştu. Burada da burnunu kıvırdı diyecekler ve bence iki maçla geçiştirecekler. Ha, geçiştirmezlerse ne olur? Futbol disiplin talimatının tabii ki birçok maddesi var. Eğer bunu sportmenliğe aykırı hareketten sevk edilirse 1 ila 3 maç arasında ceza alabilir. Ancak futbol disiplin talimatının 44. maddesinin içinde yer alan saldırıdan dolayı sevk edilirse o zaman işler biraz daha değişir. 5 ila 10 maç arasında ceza alabilir. 45 veya 90 gün arasında da bir hak mahrumiyeti cezası alabilir. Ama göreceğiz nasıl sevk edilecek, sonrasında ne karar çıkacak. O karar çıktıktan sonra tahkim kuruluna yapılacak itirazdan sonra mutlaka ve mutlaka ne kadar bu ceza düşürülecek hep beraber göreceğiz.